Evet.
Öncelikle zarafet eşittir sadece saygı demek. Saygıyı veriyorsan zaten zarifsindir. Zarif bir erkek, zarif bir hanımefendisindir. Nedir bu saygı? Bakın akılda kalabilecek size hem kadınlar hem erkekler için en önemli şeylerden birisi.
Saygı. Hı.
İş hayatından bahsedelim. Mesela iş hayatında zarafete protokol kuralları denir.
Tamam.
Ee, nedir mesela? Bakın çocukluğumuzda biz ne öğrendik? Büyüklerimizin odasına girerken kapıyı tıklatın diye öğrendik değil mi?
Doğru.
Protokolde üstlerinizin odasına girerken kapıyı tıklatırsın, hemen giremezsin. Beklersin. Sindir, sindir, sindir. Açmadı mı? Bir ses vermedi mi? Bir kere daha dener. Ondan sonra içeri girdiğinde müsait misiniz diye sormanız gerekir. Çünkü duymamış olabilir, başka bir şey olabilir.
Hmm.
Sesle de onay. Daha sonra makam odasına doğru ilerlersiniz. Makamın yanına doğru ilerlersiniz. Varsa bir maruzatınız iletirsiniz. Bir evrak imzalatacaksanız önüne doğru eğilerek böyle değil, yanından doğru verirsiniz.
<laughs>
Mesela bu çok temel birinci protokol kuralımdır benim size söyleyeceğim. İkincisi, e, ilişkilerde bir zarafetten bahsedeceğim. O da nedir? Önce sen ara, önce sen kapat. Hayır, hayır, hayır. Sonrası önce sen kapat. Telefon kapatmaları vardır.
Hmm.
Böyle mıç mıç o telefon bir türlü kapanmalı.
<laughs>
Hayır, hayır sen kapat. Hayır tatlım önce sen kapat. Alın size çok güzel bir şey söyleyeceğim. Telefonu arayan kapatır. Kim aradıysa onu kapatması gerekiyor.
Hmm. Val bunu bunu hiç bilmiyordum vallahi.
Burada size size ikinci protokol.
Ben bile öğrenmiş oldum. Arayan kapatır.
<laughs> Doğru, arayan kapatır. Sadece protokolde o değişir. Eğer üst arasa da, üst e, aransa da önce üst kapatır telefonu. Ama özel hayatta arayan kapatır. Bu da size ikinci söyleyeceğim şeydi.
Tamam.
Geldik üçüncüye. E, kadınlara söylenmesi gereken bir sözdür. Şunu asla söylemeyin kadınlara. Bu bir hem zarafet kuralıdır hem de kadın psikolojisi. Biz biliyorsunuz ki analog beyniz e, çok böyle tı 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 iki lobu da kullanıp böyle bir anda bana ne demek istedi acaba? Acaba bunu mu söylemek istedi diye çok düşünen <laughs> canlılar olduğumuz için şu. Hayatım, kıyafetim nasıl olmuş? Hmm, çok yakışmamış. Kilo mu almışsın sen? Bunu söyleyince zaten Üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatıyorsunuz. Bu ayrı bir şey.
Doğru. Doğru.
Ee, hemen akabinde hiçbir insana kilo mu aldın sen? Bu sana işte olmamış, işte sen çok kilolusun kelimesi kullanılmaz. Bir kadına kilolusun ve yaş, bir erkeğe meslek ve kilo esprisi yapılmaz.
Hmm, evet.
Espriler ondan sonra enseye tokata gelir ve zarafetten çok daha kötü noktalara ulaşır. O yüzden böyle sorularda sorulmaz.
Mesela benim eşimle en büyük sıkıntım kuaföre gidiyor. Geliyor, nasıl oldu saçım diyor. Ben fark etmemiş oluyorum. İşte bizde, bizde de öyle dünya savaşı çıkıyor. <laughs>
Çıkar. Hemen fark etmeniz gerekiyor.
Ya, evet.
Çünkü yani şöyle bir şey var. Bunu da anlamamız gerekiyor. Şimdi beyefendiler istisnalar kaideyi bozmaz, e, mantık, düz lob, yani net cevaplardır. Mesela ben size e, hocam buradan yani bu yayına girmeden önce ne yaptınız dediğimde az önce televizyon açıktı, televizyonu kapattım deyip konuyu kesebilirsiniz. Ama bunu ben bir kadına sorduğumda şunu söyler.
Evet.
Ya buraya gelene kadar aslında çok büyük bir trafiğe takıldım. O trafikten yetişene kadar çok uğraştım. <laughs> Eve geldim, Wi-Fi sıkıntısı varmış. Bütün katları gezdim, ondan sonra yayına girdim ama şu an buradayım. Uzatır. Niye? Çünkü e, şimdi biz e, beynimizin sağ ve sol lobunu aynı anda, yani duygusal lobla mantıksal lobu aynı anda çalıştırıyoruz.
Niye, niye uzatıyor peki kadın? Niye uzatıyor? Yani niye uzatır? Hmm.
E, erkek ise ya mantıksalı çalıştırıyor ya duygusalı çalıştırıyor. Çünkü mesela şu, e, biz böyle dı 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 çalışırken e, örnek veriyorum, rakamını bilmiyorum.
Ha,
Günde biz, e, bu kitapta okumuştum, şu an rakamı unuttum. Biz günde on iki bin kelime kullanıyoruz kadın olarak.
evet.
E, yine e, rakamı örnek veriyorum, tam rakam veremiyorum. Erkek yedi bin kelime kullanıyor gün olarak. Şimdi erkek zaten bunu altı bin kelimesini işte bitiriyor.
Hmm.
altı bin beş yüz kelimesini işte bitiriyor.
Doğru. Aynen öyle.
Eve geliyor, beş yüz kelime ona yetiyor. Nedir? Kafa
Hiç konuşmak istemiyor. Biz erkekler hiç sevmiyoruz konu. Eve gelip bitiyor zaten. Konuşacak şey, yani o kadar yorgunuz, konuşacak kelime kalmıyor yani.
Evet, çünkü lügatı tamamlıyorsun. Diyorsun ki ben televizyon izleyeyim, ayağımı uzatayım ee, falan.
Aynen.
E kadın,
Şarj edeyim yani. Şarj, şarj etmek istiyorum yani.
evet evet doğru söylüyorsun. E biz bir geliyoruz, e biz de yedi bin kelimeyi tüketmişiz. E bizde daha yedi bin kelime var.
Artı bir de ilgi istiyorsunuz.
O yedi bin kelimeyi size aksettirmem.
Bir de ilgi istiyorsunuz. Bir de bir de ilgi istiyorsunuz. Yani bırak kelimeyi. Bir de ilgi istiyorsunuz.
Evet.
Bir de bir, bir de kompliman yapacağız.
Doğru, doğru. Çünkü duygusal lob çalışıyor.
Bir de kompliman yapmamızı istiyorsunuz. Yani güzelsin.
Doğru. Biz öyleyiz. Biz kedi gibiyiz. Bize bunu yapmanız gerekiyor.
Biraz biraz zor, biraz zor. Bu şey, senin çok iyi yaptığın bir şey var.
Analiz etmeniz gerekiyor.
Bu e, programlarda izliyorum. Bu duruş ve yürüme. O konuda biraz yani e, biraz yani buradan bir ayağa kalkıp yürüme şansın yok herhalde değil mi? Burada e, yok, yok.
Evet, şu an yok.
Peki onunla ilgili bu zarif yürümek kadın ve erkekler için biraz bize bahseder misin? Bu zarif yürüme nasıl olmalı erkekler ve kadınlar için?
Tabii öncelikle
Duruş dönem, posture, posture da nasıl olmalı? Posture.
doğru postür. Öncelikle e, yoga çok önemli. Pardon, yoga ve pilates çok önemli. Aslında küçüklüğümüze geçelim. Beden eğitimi dersi, kültür fizik hareketleri.
Hı.
E, ne yapıyorduk? Esniyorduk. Hareketler yapıyorduk. Aslında yoganın temelini yapıyorduk. Ta o zamanlar daha yoga diye yoganın y'si bile yokken Taner Hocam hani nedir bilmiyorduk falan.
Evet.
Türkiye'de çok kullanılmazken. E, kültür fizik hareketi yapacaksınız. Nedir bu? Kaslarınızı uzatacaksınız. Eğer kaslarınızı uzatmazsanız kambur durursunuz.
Hı, doğru.
Sürekli ben şu ekranı şöyle şuraya doğru şöyle yapayım. Sürekli mesela şu hareket değil, şu hareket arkaya.
Te, şöyle evet. Şöyle evet.
Şöyle geriye. Hep kaslarınızı arkaya doğru açacaksınız. Hep bir esneme. Mesela çok bilgisayar başında çalıştığımızda ne yaparız? Ay çütür küçücük kutur kutur böyle bir kütletiriz. Ay çok yorulduk deriz. Niye? Çünkü normal omurga dışına çıkarız.
Evet.
Normal omurga dışına çıktığımız için yorulmaya başlarız. İşte yoga şu anda yorumlarda da görüyorum. Dinç olmak için kesinlikle çok önemli demiş bir katılımcımız. Evet, dinç olmak için dinç durursan postürün güzel durur.
Doğru. Evet.
Yapabilmek için sürekli egzersizde postürünü düzelteceksin ve hep şunu söyleyeceksin. Ruhani bir el, bu el benim elim. Artık tüm yayındaki insanlara bu el bu şekilde gidiyor ve diyoruz ki Ayça sırtına şöyle dokundu, dik dur. Sürekli ben size diye vuracağım.
Hmm.
Kambur durduğunuzu hissettiğinizde dik dur diyeceksiniz. Kambur durduğunuzu düşündüğünüzde dik dur diyeceksiniz ve dik durmaya başlayacaksınız. Ve her hareketinizi beyinsel fonksiyonlarımızda sağ bölüm olumludur. Sol bölüm negatiftir. Daha serttir. O sebepten dolayı sağ profilinizi, sağ adımınızı, sağınızı kullanın. Hatta anneannelerimiz şu kelime söylerdi. Sağ ayakla gir kızım, berekettir.
Hmm.
Sağ olumlamadır. Sağ doğrudur. Sağ postürünüzü kullanın. Sağ ile yürüyün. Hep dik durun. Ve benim annem sevgili Ayşe Kuru şu kelime söylerdi. Kızım karnını içine çekerek yürü. Ben de o zamanlar ortaokuldayım. Annem de bir lady'dir. Yani niye karnımı içime çekiyorum, bana ne böyle duracağım derdim sürekli. Ee, o hanımefendi o kadar doğru şey söylüyormuş ki ben karnımı içine, bakın şimdi bıraktım karnımı, düştüm. Çektim karnımı içeri, omzum düzeldi. Karnınızı kadın erkek içeri çekmeye alışacaksınız.
O, yani dik durmak için karnımızı içeri çekmek gerekiyor. Değil mi?
Evet, karnınızı içeri çekin. Bir kere ne oluyor? Karın içeri çekildiğinde vücut ayılmaya başlıyor.
Doğru.
Da vücut metabolizması hızlanıyor. Vücut metabolizması hızlandığında beyne oksijen gidiyor. Beyne oksijen gidince daha çok iyi düşünüyorsunuz, daha akıllı düşünüyorsunuz ve Türkiye'ye, topluma, ailenize, vatanınıza daha hayırlı, daha faydalı bir insan oluyorsunuz.
Şimdi biraz yürümeye gelelim. Bak mesela ben yürüme konusunda ben küçükken e, böyle, böyle paytak yani içeri doğru basardım. Annem hep kızardı bana. Kafama vururdu annem. O zamanlar esasında hiç anlamazdım ne oldu. Ama sonra anladım ki ne kadar güzel bir şey yapmış. Çünkü ben böyle böyle yürürüm. Yani iki yani ayaklarım benim böyledir. E, çoğu insan böyle yürür. Şöyle yürüyor yani. Çoğu insan böyle yürüyor. Yani e, bir de el kol var ya Türk erkeklerinde böyle Mehter Marşı gibi yürüyoruz yani. Bu elli o konuda bu yani doğru yürümek ve elleri doğru kullanmak. O konuda ne dersin zarafet açısından?
Şöyle, e, bir kere elleri kolları o kadar hareket ettirmek sizin dediğiniz gibi çok büyük bir yanlış, kabalık ve kötü bir görüntüdür. Max yirmi beş e, de, santim deriz biz ona, yirmi beş derece, yani şu benim omurgamsa şu kadar açabilirsiniz elinizi.
Evet.
Yani şu benim omurgamsa şu kadar, yani ayağa yürüyemem ama ayağa kalkabilecek miyim bir bakayım.
Tamam.
Sesim gelmeyecek ama göstereceğim.
Tamam, okey. Sesini boş ver. Biz görelim seni.
Şimdi duruşumuz bu. Şu değil.
Tamam. Tamam.
Karnı içeri çektim.
Tamam.
Yürürken böyle değil de maksimum şu kadar hareket etmesi gerekiyor. Ben şöyle bir geç geri geleceğim yanınıza.
Hı.
Yürürken bakın bu. Daha fazla değil. Ya da sizle konuşurken bu kadar. Bu kadar hızlı yürümek değil de şu hafife. E, kambur durmak zaten yanlış. Doğrusu dik durabilmektir. T bölgemi korudum. Kendimi iyi
Evet.
esnettim. Acaba komşularım beni duyuyor mu? Onu da
<laughs>
omzumu şu şekilde geriye aldım. Kendimi esnettim. Postürüm şu an gerçekten kendim için söylüyorum. Çok daha iyi hissediyorum. Her zaman önce beyin.
Ben, ben de mesela ne zaman kendimi kötü hissetsem omzumu geri aldığım zaman, yani şöyle olunca bir anda daha enerjim çok daha pozitif oluyor. Yani onun için ben zaten eğitimde mi söylüyorum? Yani ne kadar dik durursanız o kadar hem özgüveniniz bile, insanın yani özgüveni bile artıyor şöyle durduğu zaman. İnanın. Yani böyle durmakla böyle durmak çok farklı bir şey yani. Çok fark ediyor.
Algı yönetimi eğitimlerinde, ikna taktikleri eğitim. Bu eğitimleri ben kendi benim e, sizin gibi bir üstadım ve benim öz ağam Aydın Serdar Kuru'dan öğrendim. O da algı yönetimi, ikna taktikleri uzmanı. O bana hep şey derdi. Bir insanı algıya hapsetmek, ikna etmek istiyorsan e, şey, burada hatta çakralarımız bulunmaktadır bizim buralarda. Çakralarını yani beden dilini açık olarak onlara kullanman gerekiyor.
Hmm.
Şu ya hep mutsuz bir duruş ama şu güçlü bir duruş.
Tabii ama alışkanlık da bunu yani insanlar yirmi bir gün falan denemeleri lazım. Çünkü kolay iş değil esasında. Yani gösteriyoruz ama bu bir alışkanlık.
Ağzınızdan bağlı yirmi bir gün çok doğru bir şey kuramdır. Bir şeyi düzeltmek istiyorsanız zaten şu an üstadla yayın yapmak tüm katılımcılara söylüyorum. Aslında o kadar zor ki ben böyle konuştuğuma bakmayın. Taner Hocam'la yayın yapmak zordur. Çünkü bir hata yapsam hemen yıl.
Yok o kadar değil değil. <laughs> Ama ama iyi hazırlanıyorum. O ayrı bir şey tabii yani. Eğer iyi hazırlanmazsan gol yersin. Şimdi şey diyecektim şimdi bu biraz da güzel konuşmaya gelelim. Ee, güzel konuşmak. Yani erkekler için, kadınlar için, zarafet için. Biraz o konuda ne dersin?
Tamam. Hemen şundan girelim. Ee, dudak tembelliği diye bir şey vardır. Dudak tembelliği. Güzel konuşmak istiyorsan birinci aşama dudak tembelliğini yeneceksin. Peki dudak tembelliğini nasıl yeneceksin? Bunun tam beş tane egzersizi var ama çok uzun egzersizler. Bununla ilgili ben bir video çektim hocam. Dudak tembelliği Ayça Kuru yazınca YouTube'a çok komik, birazcık yerlere yatacağınız komik bir video göreceksiniz. Çünkü ağzıma kalem alıyorum, dilimi dışarı çıkarıyorum, tükürüyorum. Biraz zordur. Bu dudak tembelliğini yok etmeniz gerekiyor. Doğru ve etkili konuşmak istiyorsanız.
Ben şu an ders alıyorum şu an. Sevinç Satıroğlu'ndan ders alıyorum ben de.
Ah,
Ee, ben şu an yapıyorum. Benim de diş, dişlek olduğum için e, ağızdan kelime her zaman çıkmıyor. O yüzden Bunları yapıyorum ben. Yani bu dudak tembelliği yani çok ent- yani bence herkes bu diksiyon ve güzel konuşma eğitimi almalı bence. Çok önemli.
Evet, çok doğru söylüyorsunuz. Çünkü biz e, Milli Eğitim Bakanlığı olarak Türkiye bize Türkçe dersi verdi bugüne kadar. Bakın iyi takip edin. Ancak Z kuşağı seçmeli derslerde etkili ve güzel konuşma dersleri almaya başladı.
Hmm.
Bizim zamanımızda yoktu hocam. Sizin zamanınızda
Yok, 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 yok. Nerede? Yurt dışına var. Yurt, Türkiye'de yoktu yani. Türkiye'de hiç yoktu.
etkili konuşma ve güzel konuşmayı değil, biz Türkçe konuşmayı öğrendik. Türkçe.
Doğru.
Türkçeyi konuşmayı da yanlış öğrendik. Rahmetli hocam, üstadım Atilla Sarıkayalı e, şey derdi. Türkçem senden özür diliyorum, çok yanlış.
<laughs> E çünkü okumak ve ben okumakla e, okumakla konuşmak çoğu kelime farklı. Ben onun farkına vardım. E, konuşurken farklı, okurken farklı. E, o yüzden yazılırken farklı.
Katil zanlısı. Katil zanlısı derler. Katil ya, işte katilse zanlıysa katil zanlısıdır onun doğrusu derler. Aslında onun doğru Türkçesi katil zanlısıdır. Ya da hükümet, büyük hükümet derler. Tam tersi hükümettir aslında. Şapka.
Hmm, doğru.
Hükümet. Ee, çok çok anlamları vardır. Bir de maalesef ki Türkçe anlamı yanlış. Bakın hükümet Ü ile Türkçe anlamı köpekleşme demektir. Biliyor musunuz?
<laughs> Bilmiyordum. <laughs>
Hükümet ise işte yüce hükümetimizdir doğrusu. Ama işte hep yanlış söylenir. İşte zaten e, yıllarca Enver Seyitoğlu, Atilla Sarıkayalı diksiyon hocalarımız, bizim T R T spikerlerimizdir bunlar. Çok uğraştılar. Şapkayı kaldırmayın. Şapka kalktı biliyorsunuz. Şapka kanunu geldi. Şapka diye bir şey yok öğretilerde. Çocuklar Mevlam Kayır'a öğreniyor şu anda.
Doğru.
Çok zor öğreniyor. E, çünkü örnek vereyim. Kağıt diyorlar. Kağıt. Bana bir...
<laughs> O zaman hem e, doğru telaffuz etmesi öğreneceğiz hem de bu dudak tembelliği gibi birçok ağzımızla ilgili değil mi? Birçok egzersiz yapmamız gerekiyor.
Evet, ben hatta üç tane ödev vereyim istersen.
Tamam olur. Ver bakalım. İyi olur.
Birincisi o dudak tembelliği için bir video dedim. Onu izliyorsunuz. İkincisi Google'a şey yazacaksınız.
Tamam.
E egzersizi. E harfi egzersizi.
E, E egzersizi.
Hemen ya birinci ya ikinci de zaten kocaman E harfi egzersizi sayfası var.
Tamam.
Yazıyor. Elimin üzerinde ne zaman bir ben görsem kendi kendime o bene bakar ve konuşmaya devam ederdim diye full E egzersizlerini görürüz. Ya da kedi e, ne tekerleme.
Hmm.
Penceredeki tekir kedi tenceredeki eti kendi kendine yedi. Böyle egzersizler var orada. Peki insanlar bunu nasıl okuyor? Şöyle, lütfen gülmeyin.
<laughs>
Kedi tenceredeki eti kendi kendine yedi.
Arada kendi kendine, kendi kendine, kendi kendine, kendi kendine.
Hmm.
Çoğu insanda var. Açık E sendromunu ortadan kaldıracağız. Sonra sıra geldi A egzersizine. Yine yazıyorsunuz A egzersizi.
E egzersizi demişler. Evet, E harfi. E harfi egzersizi değil mi? E harfi.
E harfi egzersizi Google'da yazıyor. Evet, Uğur Bey de yazdı.
Tamam.
Uğur Bey de benim iş ortağımdır. Uğur Kurucu.
Öyle mi? Tamam Uğur Bey, iyi akşamlar diyor o zaman. Tamam.
Ee, o da bizim akademimizin medya okulu ayağında, manken oyuncu sunucu ayağında. Ee, ben de akademi ayağında böyle bir e, güç olarak. Bir de A harfi egzersizi diye hemen Uğur Bey alttan notu yazdı izleyici.
Tamam.
A harfi egzersizi şunu yok edecek size. Kağıt, kağıt, kağıt
Hmm. Kağıt.
söylemek istiyorsunuz. Muhtemelen kağıt demek istiyorsunuzdur. Onunla ilgili egzersizler var. Ya da geldik son ödevinde Türk Dil Kurumu, T D K nokta gov nokta T R, Türkiye'mizin Türk Dil Kurumu'nun internet sitesi.
Hmm.
Orada sesli sözlük var. Mesela yaz, kağıt yaz, okuyor sana. Kağıt. Nasıl okunacağını söylüyor. Hangi geldiğini söylüyor.
Hmm.
Farsça mı? Arapça mı? Tam Türkçe mi? Bunları bu hap
Hmm. Bayağı bir iş bu yani. Bayağı bir iş.
şu an
Ee, bir akşam bir, benim bu kahve aroma sohbetler diye bir kanalım var. Bugün Burak Törün'ü çıkardım.
ah
Burak Burak ya dedim bu nasıl bir ses yani bu ses nasıl ses, Sevinç Satıroğlu da ikisini birden çıkardım.
<laughs>
Ya dedim nasıl bir şey bu yani? Hatta onlar konuşurken diyor ki bugün dolmuşta konuşuyorum diyor. Adam radyoyu kapatıyormuş. O, o konuşuyormuş ama sanki radyo çalıyor diye radyoyu kapatmış adam. Yani Burak konuşurken <laughs> yani o kadar güzel ki sesler hepsinin.
çok
Sesin gitti yine Ayça. Sesin gidiyor bazen. Heh.
gelir. O bugün bu ses e, nazarımız, boncuğumuz olsun.
O kadar olsun, yapacak bir şey. Hayat bu. Şimdi şeye gelelim. Son e, on dakikaya giriyoruz. Hatta on dakikamız bile yok. Şey, e, bu şeye gelmek istiyorum bu. E, iki tane konu var bence. Utangaç. Kadınlar çekingen, utangaç oluyorlar. Bu tabii ki onların her şeyine yansıyor. Bu kadınlar, utangaç kadınlara veya çekingen kadınlara ne tavsiyede bulunursun?
Tabii ki özgüven tavsiyesinde bulunurum. Çünkü benim kitabımda da yazıyor. Hemen onu söyleyelim. Beni izleyen arkadaşlar, hepiniz bir pırlantasınız. O kadar,
Yine aynı şey geliyor. İç konuşmalar. İç konuşmalar.
o kadar iç bunu kendine yedir. Aynayı aç.
Evet. Şu anda don... Heh, tamam.
Telefon çalınca Telefon çaldı, gitti geldi.
Ha, ha, biliyorum ben de oluyor bazen. Sen bir daha başa alsana, kaldı çünkü. En başa alsana bu şeyi.
İzleyen katılımcılar, aç aynayı ve kendine şunu söyle. Ve şu an ben bunu söylerken senin gözlerinin içine baktığımı hisset. Sen bir pırlantasın ve senin benzerin yok.
Hı.
Parmak izinden, parmak izinden bir örnek yok. Parmak izin o kadar özel. Yani sen o kadar kıymetlisin. Ve senin vücudun muhteşem bir şekilde e, muhteşem bir şekilde çalışıyor. Senin kalbim çalışsın, elim çalışsın, yüzüm çalışsın demiyorsun. Bunlar çok aktif bir şekilde çalışabilecek kadar kıymetlisin, sağlıklısın, değerlisin ve sen çok güzelsin. Ve sen çok yakışıklısın. Bunları bilerek bu hayatta duracaksın. Utanacağın hiçbir şey yok. Bu hayatta kimse senden daha güçlü değil, kimse senden daha üstün değil. Kendini daha çok geliştirmiş insan var. Kendini
Peki bunu kaç kere, bunu kaç kere tekrarlamamız gerekiyor buna inanmak için? Ne, kaç kere tekrar gerekiyor?
dediğiniz gibi e, hocam çok doğru. yirmi bir gün boyunca her gün bunu içselleştirerek söyle. Sen inanmazsan kimse inanmaz. Önce
Peki bunu hangi hangi tonda konuştuğumuzun bir önemi var mı? Yani hangi tonda söyle, yani bunu daha fazla içselleştirmek için hangi tonda kendimize konuştuğumuzun bir önemi var mı?
tabii ki var. E, mıy mıy bir ton değil, utanarak bir ton değil. Daha tok, göğüs sesiyle buradan, buradan değil, buradan değil, şu an bağırarak konuşuyorum.
Hmm.
İndirdim aşağıya. Buradan. Daha tok, daha
Hmm. Diyafram nefesi mi yani?
diyafram nefesi, doğru.
Diyafram nefesi. Ne kadar zormuş ya. Yani bu doğuştan olan bir şey. Esasında e, geçen gün Sevinç'le konuşuyor. Diyor ki esasında diyor her insan diyor e, mükemmel e, konuşma, sesle doğar ama işte bu stres, korku, yaşam tarzından dolayı sahip olmuş olduğumuz bunları kaybediyoruz diyor. Esasında biz kaybettiğimiz şeyi kazanıyoruz. Esasında, esasında hepimizde var doğuştan. Ama kaybediyoruz bunları.
O zaman son dakikalarda çok güzel bir şey daha söyleyeyim. Ee, biz mükemmel olarak doğuyoruz dünyaya. Çünkü bir bebek altında bebek bezi var. Onu şöyle oturduğunuzda şöyle durur, dik.
Evet.
üç yaşında bir erkek çocuğu, üç yaşında bir kız çocuğunu yürüttüğünüzde böyle büyümüş de küçülmüş gibi yürür. Şey dersin.
Evet.
Ama bu çocuk ilkokula başladığında, bu çocuk ortaokula başladığında bu çocuk eğilmeye başlar. Öğretmen bağırması çok yanlıştır, öğretmenin çocuğa bağırması.
Hmm.
Ben şu anda mesela Tek Tim için kolejinde, kolejinde eğitim, danışmanlık veriyorum. Oranın kuralı şudur. Bir öğrenciye sesini yükselten bir öğretmen üç saniye, üç dakika içinde hemen kapıdan çıkacaktır diyor. Duramaz.
Hmm.
O çocuğa bağırarak değil, o çocuğa sevgiyle öğreteceksin her şeyi.
Sen o çocuğa bağırınca o çocuk tabii yabancısın sen, öğretmensin, elsin bakıldığında.
Doğru.
Bilmeye başlıyor. İlkokul bir çocuğuna başlıyor. Ben bir de benim okulumdaki öğretmenin bizim kafamıza kalem attığını hatırlıyorum. Is, ıskalamamak için de bir de böyle dururdu. O tahta kalemini suratımıza suratımıza atardı.
<laughs>
Ben o nesilden, o özel, e, burada ismini yad edeyim, Gözde diye ilkokul arkadaşım bana iki gün önce şey dedi. Ayça dedi, biz çok özel çocuklardık dedi. Çoğumuz harap oldu. Siz bizim adımızı devam ettiriyorsunuz. Biz çok özel çocuklardık. Bize çok zarar verdiler dedi. Çünkü biz seksenler doksanlar biraz karambole gelmiş bir çocuk.
Evet. Arada, arada, arada kalmış bir jenerasyonuz. Arada kalmışız.
Bir arada kalmış bir jenerasyonuz ama yine de iyi topladık ya ayakta.
Ama şöyle bakarsan anne baba eğitimi olaraktan bizim annelerimiz babalarımızın bize vermiş olduğu eğitimle bugünkü e, Y ve Z kuşağının anne babanın verdiği eğitim arasında fark var. Yani bizler biraz daha detaylı eğitilmişiz annemiz babamız tarafından. Bu yeni jenerasyon biraz daha çok çalışmak zorunda kaldığı için anneler babalar daha az çocuklarına eğitim verecek zamanlar oluyor. Benim, benim görüşüm o. Arada bir fark var. Katılıyor musun?
Evet, doğru doğru. Şöyle e, ya hocam beni annem büyüttü. Sizi anneniz, anneanneniz, hani aile büyüttü. Şimdi şöyle bir şey çıktı. Filipinli dadı
<laughs> Onu diyorum işte. <laughs> Filipin'de.
ya da dadı e, ya da işte Tayland'dan getiriyorlar oradan buradan. Şimdi Filipin'in eğitim sistemi güzel. E, bir şey demiyoruz. Ama Filipinli dadı Türkiye'ye geldiğinde ben yaşadığım bir şeyi anlatacağım size. Geldi Türkiye'ye bir dadı, bir arkadaşıma Filipinli e, şeye gittik. Dadı ajansları var. E, bu dadı ajansları Filipinli dadılara tuvalet eğitimi veriyor. Çünkü tuvalet eğitimi bilmiyor o dadılar. Türkiye'de öğreniyorlar. Şimdi otuz yıl boyunca bilmediğin bir şeyi sen Türkiye'de öğreniyorsun.
Hmm.
O küçücük çocuğa onu nasıl öğreteceksin? Her anne çocuğu yetiştirirse daha iyi oluyor.
Doğru.
Baba, anneanne, babaanne çok daha iyi.
Kesin.
Olmasını demiyorum ama sen ya ben çok çalışıyorum çocukla ilgilenmiyorum deme. Sen her zaman o çocuğunu kendin eğit, kendin otur, matematiği, onu bunu her şeyi sen öğret.
Evet. Şimdi şeye geçelim. Zaman son beş dakikamız var. Şu imaj yönetimi. Şu imaj yönetimi nasıl yapılabilir? Sonra bir tane en sonunda böyle çok sürpriz bir sorum olacak. Sonra kapatacağız programı. Bu imaj yönetimi için ne yapmak lazım? Yani bu imajımızı nasıl koruyacağız? Nasıl veya daha yukarılara çekeceğiz?
E, imaj yönetimi için şunu bilmemiz gerekiyor. Hayatta yaşayan baby boom, sessiz ve X kuşağı olduğu sürece kıyafetlerinize önem vermek zorundasınız.
Hmm.
Z kuşağından sonra dört nesil daha gelir, o zaman bambaşka bir hayat olacak zaten. Ama şu anda bir e, sesim kısık benim bu arada, kusura bakmayın hocam. Çalışmaktan şu an şeylerlerde. E, arada bir gidiyor sesim. Bir baby boom, bir X kuşağıyla oturup konuştuğunda kıyafetinin rengi çok önemlidir. Bakın biz bugün yayına girerken Taner hocamla kıyafet rengi konuştuk. Renk çok önemli.
Aynen. Ben bu sarı istedim, kısmet olmadı. Bir dahaki program artık. <laughs> Evet.
Kendi kitaplarımı
O sarı çok güzel sarı çünkü.
ben yanıma kırmızımı alıp gelmiştim çünkü.
Kırmızı çok güzel. Evet.
Renklerin anlamı vardır. Kırmızı gücün simgesidir. Sarı dikkat çekiciliğin simgesidir. Siz bir iş görüşmesine leopar desenle gidemezsiniz. Zebra desenle gidemezsiniz. Bir kere nasıl giyineceğinizi bileceksiniz. Bu bir. İkincisi, diksiyon eğitimi alacaksınız. Mesela ben size bir diksiyon eğitimi vereceğim. Nasıl konuşacağınızı bileceksiniz. Bu iki. Sonra mesela şu anda yayına girdi. Sabit Akkaya girdi. Çok güzel bir kuafördür. Benim de canım ciğerimdir. O saçı nasıl kullanacağınızı bileceksiniz. İşte az önce yaptığım gibi böyle mi yayına devam edeceksiniz?
Hmm.
Bergen gibi. Yoksa
<laughs>
yüzünle, beden dilinle mi ön plana çıkacaksın? Üç. Beden dilini çok iyi bileceksin. Bu eğitimleri alacaksın. Okulda bunlar öğretilmiyor. Bitti.
Doğru.
Kişisel gelişim olarak alacaksınız. O elini nasıl kullanacaksın? Cebine mi sokacaksın? Kafana mı koyacaksın? Bunları bileceksin. Bu da dört.
Evet. Güzel. Bir de son sürpriz sorum şuydu. Ee, ilk randevuya giden genç kızlara ne e, ne tavsiye edersin? Yani o ilk ilk randevuda genç kızlar belki de buluştukları zaman neye dikkat etmeleri gerekiyor?
Ee, şöyle, öncelikle rahat edebileceğiniz bir kıyafet giyin. Ne çok kısa ne çok uzun. Çünkü ilk heyecan, eller ayaklar dolaşacak, bacağınızı nereye koyacağınızı bilemeyeceksiniz, saçınızı ne yapacağınızı bilemeyeceksiniz.
Hı.
Sürekli saçınızla oynayacaksınız, bu önünüze gelecek falan filan. O yüzden öncelikle rahat bir kıyafet. Sonra rahat bir ayakkabı. Hiç hayatınızda topuklu ayakkabı giymiyorsanız o ayakkabı giyin.
Hı.
Çünkü o topuklu ayakkabı kırılacak o gün ya siz yere düşecek. E,
<laughs> Doğru.
almadan topuklu ayakkabı giymeyin. Üç. Dik dur. Özgüveni kuvvetli olsun. Kendinden emin ol. Dört. Abartarak konuşma. E, Fox T V'de e, Bay Yanlış diye bir dizi başladı. Dün izledim. Kız ilk buluşmaya gidiyor orada. Bunu hatta izleyebilirler arkadaşlar. Kendisini şöyle tanıtıyor. Kız asla öyle bir kız değil. Bakın şöyle tanıtıyor. E, ben boş zamanlarımda yoga, pilatese giderim. Bu arada Japonca öğrenmeye başladım. Japonca öğrenmek çok önemlidir. E, ata da biniyorum. Bu arada çok fazla yurt dışı seyahatine giderim. E, bol bol kitap okurum ama kitap yetmez, üzerine yüzer sonra tek.
<laughs>
E, bütün hobileri adama adam en sonunda şey dedi. E, tamam, e, te- teşekkürler ve şunu asla söylemeyin. E, ne zaman buluşuyoruz tekrardan? En yakın zaman ne zaman? Yarın buluşalım mı? Boş musunuz? Hayır. Asla insanları sıkıştırmayın. O filmi, o diziyi bugün izleyin. üç yüz altmış derece adam kaçtı gitti ki adam aslında tanışmak istiyordu, görüşmek istiyordu. Bu aynı geçerli.
Evet.
Abanmayın, sormayın, sorgulamayın, bastırmayın. Hep böyle seviyeli.
Evet Ayşe, çok teşekkür ediyorum ben. Ee, biraz ses, ses gitti geldi ama yine de bence harikaydı. Ee, çok güzel bilgiler verdin. Ben yayını senin kitabının son sayfasındaki bir bölümle bitirmek istiyorum. Diyorsun ki zayıf insanlar kabalığı güçlü olmak, olmak zannederler. Kabalık günümüz, gücünüzün değil zayıflığınızın göstergesidir. Gerçek güç en zor durumlarda bile zarafetinizi ve kibarlığınızı koruyabilmektir. Sahte bir, bir çiçek en güzel bahçede bile koku vermezken gerçek bir çiçek bataklıkta bile güzel kokar demişim kitabın en sonunda. Evet, çok teşekkür ediyoruz sana paylaştığın bilgiler için. Ee, yeni evinde mutluluklar diliyoruz <laughs> bu arada. Sesin, sesin gelmiyor ama.
Çok sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
E, bu yayını e, benim kanalımdan I G T V'den izleyebileceksiniz. Bu şimdi ben kaydedeceğim. Orada herkes izleyebilecek. E, Ayça Kuru YouTube kanalını takip edin. Tavsiye ederim. E, çok çok başarılı. Oldu Ayça, o zaman e, tekrar görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak.
Çok teşekkürler hocam. Kendinize iyi bakın.
Oldu. İyi akşamlar. Kapatıyorum programı.